Tur Dağı'nı yaşa ki bilesin nerede Kudüs. Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar, gözün görmez olur. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.
İsrail'in terör saldırılarına maruz kalan insanlık direnişinin kalesi Filistin'i muhabbetle selamlıyorum.
Bir sevginin ayak izlerini sürerken karşılaşıyoruz Sultanbeyli ile. Fatih'in İstanbul'a karşı olan sevgisini, fethin girişi olarak kabul edilen Aydos Kalesi'nden görüyoruz. Sevginin ayak izlerini sürmeye devam ediyor ve Aydos ormanlarında buluyoruz insanın doğaya olan özlemini, sevgisini. Kutlu Nebi'nin müjdelediği şehre, o şehrin giriş kapısı Sultanbeyli'den sözcüklerle sesleniyor, sevgimizi haykırıyoruz. Kalpten kalbe giden o yolu buluyoruz ve kutlu şehrin kapıları o sihirli sözcüklerle açılıyor. Biz de o sözlerin peşine takılıyor, kelimelerde, mısralarda alıyoruz soluğu. Aydos Kalesi'ne çıkarken şairin sesi çınlıyor kulaklarımızda. İşaret almayı bekliyoruz atalarımızdan ve yola revan oluyoruz ki millet yürüyecek arkamızdan, biliyoruz. İstanbulensis çiçeğinin kokusunda şiirle buluştuğumuz festivalimizde, gönül coğrafyamızdan ve ülkemizin dört bir yanından gelen şairlerimizle hep birlikte tüm dünyaya sesleniyoruz. Bu topraklardan doğan her bir sözcüğü, her şiiri Sultanbeyli'den dünyaya haykırıyoruz. Kaleden şehre bakarken kartallar uçuyor göklerde. Şehre bakarken geçmişten bugüne o yollardan geçen ecdadımız canlanıyor gözümüzde. Sonra her bahar açan ve bize baharı müjdeleyen İstanbul çiğdeminin kokusunu çekiyoruz içimize.
Bir çiçekle baharın gelmeyeceğini bilsek de her baharın bir çiçekle başlayacağını biliyoruz. Umutla doluyor, İstanbulensis Şiir Festivalimizde tarihe, kadim geleneğimize, şehre olan sevgimizin izini sürmeye devam ediyoruz. Sultanbeyli Belediyesi olarak bu yıl 10.sunu düzenleyeceğimiz İstanbulensis Uluslararası Şiir Festivali'nden tüm dünyaya, gönül coğrafyamızdan katılacak şairlerle birlikte kelimelerimizle, şiirlerimizle bir şehri ve o şehri sevmenin hikayesini anlatacağız. Kalpten kalbe giden yolu aşıklarımızla bulacak, kalplerin kilitlerini şiirlerle açacak ve tüm insanlığı sözcüklerin en güzeliyle selamlayacağız. Gelin tanış olalım.